Selam futbol severler. Süper Lig'den bomba gibi haberler var. Türkiye Futbol Federasyonu yirmi birinci hafta VAR kayıtlarını açıkladı ve neler neler oldu neler. Hemen konuya girelim. Alanyaspor Başakşehir maçının otuz beşinci dakikasında VAR, a, olası bir penaltı için müdahale etti. Hakem Emre Kargın el gördü ama Alanyaspor aleyhine faul verdi. Ters köşe yaptı resmen, değil mi? Sırada Galatasaray Konyaspor maçı var. bir dakikada Osimhen ceza sahasında yerde kaldı. VAR devreye girdi ve incelemenin ardından hakem Halil Umut Meler Galatasaray'a penaltı verdi. Konyaspor taraftarları pek memnun olmadı tabii. Ve sonra Kasımpaşa Hatayspor karşılaşması. Daha beşinci dakikada bir faul, kırmızı kart incelemesine yol açtı. Francisco Calvo bariz gol şansını engellediği için direkt kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Maçın başından drama. bin dakikada yine tartışmalı bir pozisyon. Cemali Sertel'in golü, V A R'ın kaleciye faul olduğunu göstermesiyle iptal edildi. Ve devre biterken bir başka el pozisyonu, Hatayspor'a penaltı kazandırdı. Ne gergin bir maçtı ama. Son olarak, Galatasaray, Konyaspor maçındaki hararetli tartışmayı unutmayalım. Meler önce serbest vuruş verdi ama V A R, penaltı olduğunu söyledi. Biraz tartışmadan sonra Meler sonunda ikna oldu. Futbolu sevdiren anlar bunlar değil mi? Peki siz bu kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.